Küçük bir şeker portakalı fidanı. Evde küçük çocukların her biri küçük kardeşlerden biriyle ilgilenmek zorundaydı. Jandira, Gloria ve Kuzeyli bir ailenin yanına verilen başka bir ablama bakmıştı. Antonio'nun göz bebeğiydi. Lala ise son zamanlara kadar benimle ilgilenmişti. Sever de görünüyordu beni. Ama zamanla ya bıktı ya da şarkıda söz edilen kişi gibi uzun pantolonlu, kısa ceketli, kıl bir herif olan sevgilisi bütün zamanını doldurdu. Pazarları garın orada, footing, sevgilisi böyle derdi, yapmaya gittiğimizde bana çok sevdiğim şekerlerden alırdı. Sus payıydı bu şekerler. Edmundo dayıma bile bir şey soramazdım. O zaman her şey anlaşılırdı çünkü. İki küçük kardeşim daha bebekken ölmüştü ve onların yalnızca sözünün edildiğini işitmiştik. İki küçük kızılderili oldukları söylenirdi. Simsiyah ve dimdik saçlarıyla koyu esmer iki kızılderili. Bu nedenle kıza Arasi, erkeğe de Yurandi adını takmışlardı. Küçük kardeşim Louis en sonuncumuzdu. Onunla en çok Gloria ilgilenirdi. Sonra da ben. Ayrıca kimsenin onunla pek uğraşması da gerekmiyordu. Çünkü şimdiye kadar görülen en güzel, en tatlı, en uslu çocuktu. Bu yüzden her sözcüğü yanlışsız söyleyen incecik sesiyle dönüp bir şey dediğinde artık sokağın dünyasına açılmaya hazırlanan ben düşüncemi değiştirdim. Zeze, beni hayvanat bahçesine götürür müsün? Bugün yağmur yağmayacak gibi, değil mi? Ne tatlıydı. Her şeyi yanılmadan söylüyordu. Bence bu küçük, büyüyünce önemli biri olacak ve hayatta çok yükselecekti. Günlük güneşlik havaya baktım. Gökyüzünde maviden başka renk yoktu. Yalan söyleme yürekliliğini kendimde bulamadım. Çünkü ara sıra söylediğini yapmayı canım istemediğinde şöyle derdim. Deli misin Louis? Fırtınanın yaklaştığını görmüyor musun? Bu sefer minicik elini tuttum. Bahçede serüvene atıldık. Alan üç bölgeye ayrılıyordu. Hayvanat bahçesi, Bay Lulinho'nun evinin bakımlı çitinin yakınında bulunan Avrupa. Neden Avrupa ama? Küçük kuşum bile bunun nedenini bilmiyordu. Bir de teleferik oyunu oynadığımız köşe. Düğme kutusunu alır, bir ucunu çite bağlardım. Öbür ucunu Louis tutardı. Düğmelerin hepsini yukarı toplar ve yavaşça birer birer bırakırdık aşağı doğru.
Her vagon tanınmış kişilerle dolu olarak inerdi yerine. İçlerinde kapkara bir tanesi vardı ki Zenci Briquinho'nun arabasıydı bu. Zaman zaman komşu bahçeden bir ses duyulurdu. Çitimi yıkmıyorsun ya Zeze. Hayır Bayan Dimerinda, bakabilirsiniz. Seni bu halinle seviyorum işte. Küçük kardeşinle uslu uslu oynarken. Böylesi daha iyi değil mi? Belki böylesi daha iyi ama vaftiz babam şeytan beni avucuna aldı mı yaramazlık yapmaktan güzel şey olamazdı. Noel'de bana geçen yılki verdiğiniz gibi takvim verecek misiniz? Geçen yıl verdiğimi ne yaptın? İçeri girip bakabilirsin Bayan Dimerinda. Ekmek torbasının üzerinde asılı, güldü ve söz verdi. Kocası Chico Franco'nun dükkanında çalışırdı. Bir başka oyun da Luciano'ydu. Başlangıçta Luis ondan çok korkar, pantolonuma asılıp eve dönmemizi isterdi. Ama Luciano dostumdu. Beni görünce tiz çığlıklar atmaya başlardı. Gloria da onu hiç sevmiyordu. Yarasaların çocukların kanını emen vampirler olduğunu söylerdi. Doğru değil bu. Luciano vampir değil, dostumdur. Beni tanıyor diyordum. Aman senin de şu hayvanlar ve nesnelerle konuşma merakın yok mu? Luciano'nun bir hayvan olmadığına onu inandırmakta epey güçlük çektim. Luciano, Campo dos Afonsos'ta uçan bir uçaktı. İyi bak Luis diyordum. Ve Luciano ne söylediğimizi anlamış gibi dönüp duruyordu tepemizde. Bir uçak bu. Şey yapıyor derken dilim tutuldu bir ara. Bu sözcüğü yinelemesini Edmundo dayımdan rica etmem gerekecekti. Korbasi miydi, akrobasi mi, yoksa arkobasi mi? Üçünden biriydi. Küçük kardeşime sözcükleri yanlış öğretmemeliydim. Şimdi de hayvanat bahçesine gitmek istiyordu. Eski kümese yaklaşmıştık. İçeride iki beyaz piliç eşiniyordu. Yaşlı kara tavuk öylesine sakindi ki başını okşayabilirdik. Önce gidip bilet alalım, dedim. Elini ver bana. Bu insan bolluğunda kaybolabilirsin. Pazar günü ortalığın ne kadar kalabalık olduğunu görüyor musun? Bakıyor ve her yanda insanların kaynaştığını görmeye başlıyor. Elimi daha güçlü sıkıyordu. Gişenin önüne varınca göğsümü şişirdim. İyice soluklanabilmek için öksürdüm. Elimi cebime soktum ve gişedeki kadına sordum. Kaç yaşına kadar olan çocuklardan para alınıyor? Beş yaşını geçenlerin hepsinden. Öyleyse bir bilet lütfen.
Bilet niyetine iki portakal yaprağı aldım ve içeri girdik. Bak yavrum, önce kuşları göreceksin. Birer harikadırlar. Şu rengarenk papağanlara, dudu kuşlarına, araslara bak. Bin bir renkli tüyle kaplı olanları, ebem kuşağı rengindeki araslardır diye anlatmaya başladım. Louis kendinden geçmiş, gözlerini açtıkça açıyordu. Her şeye bakarak yavaş yavaş yürüyorduk. O kadar dikkatle bakıyordum ki biraz ileride arkalıksız iskemlelere oturmuş portakal soyan Gloria ve Lala'yı gördüm. Lala'nın üzerime dikilen gözleri bir garipti. Keşfetmişler miydi yoksa? Keşfetmemişlerse bu hayvanat bahçesi gezisi birinin kıçına inecek terliklerle son bulacaktı. Bu biri de benden başkası olamazdı. Zeze, şimdi nereyi gezeceğiz? Yeni bir öksürük ve susmayla. Maymun kafeslerine geçeceğiz. Edmundo dayı hep dört elliler der onlara. Muz satın alıp hayvanlara attık. Bunun yasak olduğunu biliyorduk. Ama ortalık öyle kalabalıktı ki bakıcılar fark etmezdi nasılsa. Çok yaklaşma. Maymunlar muz kabuklarını üzerine atacaklar yavrum, dedim. Ben en çok aslanları görmek istiyorum. Oraya gidiyoruz. Portakal hemen iki dişi maymuna göz attım. Aslanların bulunduğu kafesin oradan bile konuşmaları duyulabiliyordu. Geldik. İki sarı aslanı ona gösterdim. Gerçek Afrika aslanlarını. Louis kara panterlerin başını okşamak istediğinde sakın ha yavrum diye uyardım onu. Bu panter hayvanat bahçesinin en korkutucu yaratığıdır. Yalnız burada tam on sekiz hayvan terbiyecisinin kolunu koparıp yemiş. Louis dehşetle yüzünü buruşturdu ve hemen kolunu çekti. Sirkten mi geliyor? Evet. Hangi sirkten Zeze? Bana hiç anlatmamıştın bunu. Düşündüm, düşündüm. Adı bir sirk adına benzeyen kimi tanıyordum ki? Ha, Rosenberg sirkinden geliyor dedim. İyi ama orası fırın değil mi? Onu bir takım şeylere inandırmak gitgide güçleşiyordu. Çok kurnaz olmaya başlamıştı. Bu başka Rosenberg. Şimdi kahvaltı etmek için biraz oturmamız gerekecek. Çok yürüdük, oturduk ve yemek yer gibi yaptık. Ama kulaklarımız kirişteydi. Ablalarımın konuşmalarını duyabiliyordum. Ondan örnek almak gerek Lala. Küçük kardeşine nasıl da davranıyor bak. Evet ama çekilmez bir çocuk olmasına engel değil ki. Çok yaramaz olduğu kuşkusuz. Ama yine de çok sevimli. Ne yaparsa yapsın mahallede kimse ona kin beslemez. Bir tekme yemeden geçemez buradan. Bir gün anlayacak. Gloria'ya yalvaran bir bakış fırlattım.
Beni her zaman kurtarırdı ve ben de hep bir daha yapmayacağıma söz verirdim ona. Nitekim daha sonra dedi. Şimdi olmaz. Çok uslu oynuyorlar. Demek her şeyi biliyordu. Irmak boyunca yürüdüğümü ve Bayan Selina'nın bahçesine girdiğimi söz gelişi. Üzerinde asılı bir yığın kol ve bacağın rüzgarda sallandığı çamaşır ipiyle büyülenmiştim. Derken şeytan bir vuruşta bütün kol ve bacakları yere devirebileceğimi fısıldadı. Çok eğlenceli olacağını kabul edip ona hak verdim. Irmakta keskin bir cam parçası aradım. Portakal ağacına tırmandım ve ipi sabırla kestim. Her şeyin yere indiği an az kalsın ben de düşüyordum. Sonra bir çığlık yükseldi ve herkes koşuştu. Yardıma gelin, komşular, ip koptu diye bağırıyordu kadın. Ama nereden geldiğini kestiremediğim bir başka ses daha da güçlü haykırdı. Bay Polo'nun azgın oğlu yaptı bunu. Elinde bir cam parçasıyla portakal ağacına çıktığını gördüm. Zeze, dedi kardeşim. Ne var Louis? Hayvanat bahçesiyle ilgili bu kadar çok şeyi nereden bildiğini söyler misin? Yaşadığım sürece çok hayvanat bahçesi gezdim. Yalan atıyordum oysa. Bütün bildiklerimi Edmundo dayım anlatmış, hatta bir gün hayvanat bahçesine götüreceğine söz bile vermişti. Ama öyle yavaş yürüyordu ki birlikte gitsek oraya vardığımızda geç kalmış olacaktık. Totoka bir kez babamla gitmişti. En sevdiğim de Baron Drummond'un Vila Isabel'deki hayvanat bahçesi diye ekledim. Baron Drummond da kimdi biliyor musun? Hayır, elbette ki bilmiyorsun. Bunu bilemeyecek kadar küçüksün çünkü. Bu baron Tanrı'nın büyük dostu olmalıydı. Çünkü Jogo de Bico'yu, hayvanların piyangosunu ve hayvanat bahçesini keşfetmesine Tanrı'nın yardım ettiği kişi oydu. Büyüdüğünde. İkisi de hala oradaydılar. Büyüdüğünde ne? Ah, ne meraklı çocuksun. Büyüdüğünde sana hayvanların adlarıyla numaralarını öğreteceğim. yirmiye kadar. yirmi ile yirmi beş arasında inek, boğa, ayı, geyik ve kaplan olduğunu biliyorum. Sırayla bilmiyorum ama. Sana yalan yanlış öğretmemek için öğreneceğim. Oyundan sıkılmıştı. Zeze, bana Casina Pequenina'yı söylesene, dedi. Burada, hayvanat bahçesinde mi? Şu an çok kalabalık burası. Hayır, herkes gidiyor baksana. Sözleri çok uzun diye ekledim. Yalnız senin sevdiğin bölümü söyleyeceğim.
Bunun Ağustos böceklerinden söz eden bölüm olduğunu biliyordum. Başladım şarkıya. Nereden gelirim bilir misin, nereden? Tek barınağım olan küçük kulübemden. Yanında elma biter, gösterişsiz kulübemden. Tünediği tepelerden, altında deniz parlar. Birkaç satır atladım. Şirin palmiyeler arasında öter Ağustos böcekleri. Güneş battığında kızıl ufuk görülür. Bahçede pınar çağlar, pınarda da bir bülbül. Sustum. Kararlı bir görünüşle beni bekliyorlardı. Ansızın aklıma bir şey geldi. Gece ininceye dek şarkı söylemeyi sürdürecektim. Bıkıp vazgeçeceklerdi sonunda. Ama boşuna. Kasina'yı sonuna dek söyledim. Yineledim. Geçici aşkın içini ve Ramona'yı bile söyledim. Ramona'nın bildiğim iki değişik biçimini. O kadar. Bunun üzerine korkunç bir umutsuzluk kapladı içimi. En iyisi bu işi bir an önce bitirmekti. Ablalarıma doğru yürüdüm. Geldim Lala. Beni dövebilirsin dedim. Arkamı döndüm ve hedefi ona sundum. Dişlerimi de sıktım. Çünkü Lala çok güçlü tekme atardı. Annem akıl etti bunu. Bugün hepimiz evi görmeye gidiyoruz dedi. Totoka beni kenara çekti ve solukla uyardı. Evi daha önce gördüğünü söylersen seni boğarım. Ben bunu düşünmemiştim bile. Topluluk yola koyuldu. Gloria elimden tutuyordu. Beni bir an bile bırakmama emrini almıştı. Ben de Louis'in elini tutuyordum. Ne zaman taşınmamız gerekiyor anne diye sordu ablam. Kadıncağız Gloria'ya üzgün bir tavırla karşılık verdi. Noel'den iki gün sonra pılımızı pırtımızı toplamamız gerekecek. Alçak ama bitkin bir sesle konuşuyordu. Çok acıyordum ona. Annem hemen hemen doğduğu günden beri çalışmaktaydı. Altı yaşına geldiği sırada fabrika kurulunca onu işe sokmuşlar. Bir masaya oturtmuşlar, araçları temizleyip silmesi gerekiyormuş. Ama o kadar küçükmüş ki tek başına aşağı inemediğinden bulunduğu yerde altını ıslatıyormuş. Bu yüzden hiç okula gidememiş. Okuma yazma öğrenememiş. Öyküsünü işittiğimde öylesine üzülmüştüm ki şair ve bilgin olduğum zaman ona şiirlerimi okuyacağıma söz verdim. Ve Noel dükkanlarda, vitrinlerde yaklaştığını belli ediyordu. Bütün vitrinlere Noel Baba resimleri çizilmişti. İnsanlar son anda mağazalara doluşarak birbirlerini itip kalkmamak için yılbaşı kartlarını şimdiden satın alıyorlardı. Ben gizliden gizliye küçük İsa'nın bu kez doğacağını, benim için gerçekten doğacağını umuyordum. Olgunluk çağına geldiğimde belki biraz düzelirdim.
Burası, dedi. Herkes çok sevinmişti. Ev ötekinden biraz daha küçüktü. Totoka'nın yardımıyla kapıyı tutan teli çözdü annem ve saldırı başladı. Gloria elimi bırakmıştı. Bir genç kız olduğunu unutmuş gibiydi. Koşmaya başladı. Hint kirazı ağacına saldırdı. Hint kirazı benim. Önce ben dokundum ona. Antonio aynı şeyi demir hindiye yaptı. Bana bir şey kalmıyordu. Gözlerim neredeyse yaşlı. Gloria'ya baktım. Ya ben Godoy'a? Arka tarafa koş. Başka ağaçlar da olmalı. Sersem. Koştum. Ama yüksek otlardan, yaşlı ve diken dolu birkaç portakal ağacından başka şey bulamadım. Irmağın kıyısında da küçük bir şeker portakalı fidanı vardı. Üzgündüm. Ötekiler evi gezmekle meşguldüler. Hangi odanın kime ayrılacağına karar veriyorlardı. Gloria'nın eteğine yapışıp çektim. Hiçbir şey yok. Gerektiği gibi aramayı bilmiyorsun. Dur, ben sana bir ağaç bulacağım. Hemen benimle geldi. Portakal ağaçlarını inceledi. Şunu sevmiyor musun? Bak, ne güzel bir portakal ağacı. Ama ben hiçbirini sevmiyordum. Ne bunu, ne öbürünü, hiçbirini. Çok dikenliydiler. Bu çirkin şeylerin yerine ben şeker portakalı fidanını yeğlerim. Nerede? Gösterdim. Aa, ne güzel bir şeker portakalı fidanı, diye bağırdı. Bak, bir tane bile dikeni yok. Hem de öyle kişilik sahibi ki uzaktan bile şeker portakalı fidanı olduğu anlaşılıyor. Senin boyunda olsam başka şey istemezdim. Ama ben büyük bir ağaç istiyordum. Düşün Zeze, daha çok genç, seninle birlikte büyüyecek. Günün birinde büyük bir portakal ağacı olacak. İkiniz iki kardeş gibi birbirinizi anlayacaksınız. Şu dalı gördün mü? Fidanın tek dalı olduğu gerçek. Ama sanki sırtına binmen için özel olarak yapılmış küçük bir at. Kendimi yeryüzünün en talihsiz kişisi sayıyordum. Üzerinde İskoç meleklerinin resimleri bulunan likör şişelerini anımsıyorum. İçlerinden biri için bu benim demişti Lala. Gloria bir başkasını göstermişti. Totoka bir üçüncüyü kendine ayırmıştı. Ya ben? Bana kala kala o en arkadaki, neredeyse kanatsız olan kalmıştı. Görüntüsü bile olmayan dördüncü İskoç meleği. Evet, ben hep sonuncuydum. Büyüdüğüm zaman görecekti onlar. Amazon yöresinde bir orman satın alacaktım. Gökyüzüne değen bütün ağaçlar benim olacaktı. Üzerinde yığınla melek bulunan bir mağaza dolusu şişe satın alacaktım. Kimseye bir kanat ucu bile vermeyecektim.
Somurtuyordum. Yere oturdum ve olanca keyifsizliğimle şeker portakalı fidanına yaslandım. Gloria gülümseyerek uzaklaşırken, "Bu suratsızlık uzun sürmeyecek Zeze. Sonunda haklı olduğumu anlayacaksın," dedi. Bir tahta parçasıyla toprağı eşeliyor ve burun çekmeye başlıyordum. Yüreğimin yakınında nereden geldiğini anlamadığım bir ses işittim. Ablanı haklı buluyorum. Herkes her zaman haklı. Bense hiçbir zaman. Doğru değil. Bana iyi baksan bunu keşfedersin. Ürküp başımı kaldırdım ve fidanı süzdüm. Garipti. Çünkü ben herkesle her zaman konuşurdum. Ama yanıt verme işini içimdeki kuşun yüklendiğini düşünürdüm. Sen gerçekten mi konuşuyorsun diye sordum. Sesimi işitmedin mi? Ve hafiften gülmeye koyuldu. Az kalsın haykırarak bahçeye kaçacaktım. Ama merak beni orada tutuyordu. Nerende konuşuyorsun dedim. Ağaçlar aynı anda her yanlarıyla konuşurlar. Yapraklar, dallar ve kökleriyle birlikte. Görmek ister misin? Kulağını gövdeme daya. Kalbimin atışını dinle. Pek karar veremiyordum. Ama boyunun küçüklüğüne bakınca korkum geçti. Kulağımı dayadım. İçeride bir şey tik tak tik tak ediyordu. Gördün mü? Dedi hemen. Bana bir şey söyle diye fısıldadım. Konuştuğunu başkaları da biliyor mu? Hayır, yalnız sen biliyorsun. Doğru mu bu? Yemin edebilirim. Bir peri senin gibi küçük bir çocukla dost olduğum gün konuşmaya başlayacağımı ve çok mutlu olacağımı söyledi bana. Bekleyecek misin? Neyi bekleyecek miyim? Taşınmamı. Daha buraya gelmek için bir haftadan çok var. Bu süre içinde nasıl konuşulduğunu unutmayacaksın değil mi? Bir daha hiç unutmayacağım. Yani yalnızca seninle. Ne kadar iyi bir yastık olduğumu görmek ister misin? Nasıl olduğunu? Çık dalıma dediğini yaptım. Şimdi sallan ve gözlerini kapa. Söylediklerini yerine getirdim. Rahat mısın? Hayatında hiç bu kadar iyi bir atın oldu mu? Olmadı. Büyük bir zevk verdin bana. Ben de öteki atım ay ışığını küçük kardeşime verebilirim.
Biliyor musun? Onu da, yani küçük kardeşimi de çok seveceksin. Aşağı indim. Şeker portakalı fidanıma bayılıyordum. Dinle, bir şey yapacağım, dedim. Taşınmamızdan önce de fırsat buldukça gelip seninle gevezelik edeceğim. Şimdi gitmem gerekiyor. Bizimkiler yola çıkmak üzere. Ama insan bir dosttan böyle ayrılmaz. Şşt, ablam geliyor. Gloria tam fidanı kollarımın arasında sıkarken geldi. Hoşça kal dostum. Sen yeryüzünün en güzel varlığısın. Söylememiş miydim, dedi ablam. Evet, doğru. Şimdi ağacıma karşılık bana Hint kirazını ya da demir hindiği verseniz de istemem. Gloria elini sevgiyle saçlarımda gezdirdi. Ah bu minicik beyin, bu minicik beyin diye mırıldandı. El ele tutuşup yola koyulduk. Godoya, şu senin Hint kirazını biraz budala bulmuyor musun? Şimdiden pek bilemem ama görünüşü biraz öyle. Ya Totaka'nın demir hindisi? Biraz kaba saba. Neden sordun? Sana şimdiden gerçeği söyleyip söylemeyeceğimi bilmiyorum. Ama bir gün herhalde bir mucizeyi anlatacağım Godoy'a.